Merhaba sevgili izleyiciler, nasılsınız diye öncelikli olarak size sorayım. Sonrasında iyi olduğunuzu varsayarak oldukça güzel bir filme geçiş yapalım. Bollywood'dan, Hint sinemasından şaşırtıcı derecede bize yakın, bizim parçamız olduğunu düşündüğümüz bir anlatım tarzıyla seyir zevkini bize tattıran hoş bir filmle bu hafta beraberiz.
Evet, beraberiz.
Adı
Biz de birlikteyiz. <laughs> Gözlüklü de var bu arada. Adam bizi unuttu gidiyor ya.
Evet, biz de varız aynı.
sizi unuttum, evet.
Bize bir selam verebilirdi. Seyirci falan aldı gidiyordu.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk falan.
Bu kadar da yani ötelenmek istemezdik ama neyse hayırlısı dedik.
Evet, Pink'le beraber, Pink'le beraberiz ve yanımızda kıymetli insanlar da var. Merhabalar.
Merhabalar tekrar.
Merhabalar.
Evet sevgili izleyiciler, dinleyiciler, pek kıymetli güzel insanlar. Hoş bir film dedik. Zira adından başlayıp sonuna kadar oldukça güzel bir serüven içeriyor bence. Adı Pink, pembe. Doğru değil mi ya? Pembe, yanlış bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Evet evet.
<laughs>
<laughs> Bu kadar basit bir anlam olmamalıydı ya falan dermiş gibi yani. Çok çetrefilli bir arkadaşımız olduğu için Business Page şu anda biraz şaşırdı haliyle bu kadar basit bir.
Aynen. Ha- hasılı tasarım açısından oldukça basit ama etkili bir yöntem uygulamışlar. Demişler ki biz kavramları zıt anlamlarla ifade etmeye çalışalım. Hapis demirlerini ifade eden bir tasarıma oldukça eğlenceli, neşeli bir izlenim sunan renk üzerinden böyle bir anlatım yapmışlar. Filmin kapağında Pink ve bu aslında filmin genel olarak hikayesini anlatıyor. Toplumda korunması gereken zayıf, güçsüz kadın algısının yaratmış olduğu muhtemelen binlerce problemi kısa bir özetle olabildiğince ağır bir şekilde bize vermişler. Empati yapmak için birçok farklı fazla fırsat tanınan ve aynı zamanda mahkeme salonuna geçtiği için, bir, filmin bir kısmı mahkeme salonuna geçtiği için kendinizi bir noktada sanık veya mağdur olarak hissedebildiğiniz, o noktada o hissiyatı evet ben hayatımın bir noktasında şöyle bir şey yaşadım diyebileceğiniz hoş bir anlatım var. Kısaca filmin içeriğine dair örnek vermek gerekirse filmin başında bizim dahil olamadığımız, görmediğimiz bir olay yaşanıyor. Bu olayda üç tane genç erkek, üç tane genç hanımefendi var. Fakat maalesef güzel ilerleyen gece ufak bir saldırıyla bitiyor ve bir genç hanımefendi başka bir erkeği, genç bir erkeği yaralıyor şişeyle ve bundan sonra olayların gelişim aşamasına biz dahil oluyoruz. Ben filmin bu anlatım tarzını da beğendim bu arada, hemen ona dikkat çekeyim. Çünkü olaya dahil olmadan anlamaya çalıştı, çalışacağınız bir konuma sizi oturtturuyor ve bu sayede sürekli olarak bir merak ve arayış içerisindesiniz. Siz de hakim ve oradaki diğer <clears throat> insanlarla beraber hakikati ve gerçeği öğrenmek için bir takipçi olarak filmi izliyorsunuz. Ve nihayetinde bu mahkeme salonunda yaşanmış olan olayların toplumsal yansımaları üzerinde açık fakat etkili ve vurgulu şekilde bize sunulan sahneleri izliyoruz. Ben daha fazla uzatmadan sözü sizlere vereyim.
Evet, güzel bir noktaya değindin hakikaten. Bu arada ben ondan öncesinde Keklik Bey'in aramızda olmadığını belirteyim. O yüzden ben giriyorum. Yoksa klasik bir şekilde ben devam edeyim o zaman diye girerdi araya hemen. <laughs> Kendisi şu an.
Aynen ben diyecektim şimdi. Klasik o zaman ben gireyim diyecektim.
<laughs> Aynen aynen. Şimdi Keklik Bey bu hafta tatile çıkardık. Kafası birazcık dinlensin dedik. Bir de Hint sinemasına kendisini hala adapte etmeye çalışıyoruz. O sebeple birazcık kafa izin verdik kendisine diyormuşum.
Şimdi Pink filmini gayet güzel bir şekilde Business Bey girişini yaptı, güzel anlattı. Ben de söylemiş olduğum meseleye katılıyorum. Gerçekten filmin anlatım tarzı şu açıdan çok güzel. Bizi de hani olayın ne olduğunu gösterip ondan sonrasında yaşanan aşamaları, karakterlerin bunu öğrenme çabasını göstermiyor. Biz de ne olduğunu bilmiyoruz o akşam. Ve anlamaya çalışıyoruz. İki tarafın da çok sağlam delilleri var ellerinde. Yani bir kafası <laughs> kırılmış tabiri caizse kaşı yarılmış bir adamımız var. Gözü zarar görme ihtimali bulunan. Ee, ve bir araya otele gitmişler netice itibariyle. Bir otele gitmek kadar mesela hani bir üst noktadır en nihayetinde düşündüren bir hadise söz konusu. Diğer tarafta kızlar kendilerini ispat etmeye çalışıyorlar. Herhangi bir sıkıntı var mıydı yok muydu? Yani aslında tabii ki ister istemez filmin altyapısıyla ve toplumdaki durum itibariyle bizim yaklaşımımız açısından bir kadınlara yaklaşım oluşuyor ama e, film bizi çok böyle gitgellere sokuyor. Bu arada Gözlüklü Bey bir hemen söz veriyorum.
Ben anlatım konusundaki şeyinize bir öneri olarak anlatım şeklini beğendiğinizi söylemiştiniz. Aslında baştan itibaren biz mahkemeyle birlikte filme dahil olsaydık o zaman belki anlama sürecini daha iyi hissedebilirdik. Şimdi biz mahkemeye kadarki süreci de gördük. Bir de mahkemeden sonraki süreci gördük. Sanki film bu anlamda ikiye bölünmüş gibi. Ama belki mahkemeden itibaren görmüş olsak ve mahkemedeki konuşmalarla birlikte biz filme dahil olsak belki bir tık daha etkileyici olabilirdi sanki.
Aynen orada gizem koru- korunabilirdi. Bir tık daha böyle merak artırırdı demiş olduğum metot ama ben orada şunu buna tercih ettiklerini düşünüyorum. Ee, şimdi o esnada olayın yaşandığı gecenin akabinden itibaren o travmayı iki tarafta da görüyoruz ve mahkeme aşamasına gelesiye kadar toplumsal baskıyı bize sunmaya çalışıyor. O yüzden bence o aşamadan almış. Olayın hemen artı, arkasından sosyal hayatlarına devam eden iki tarafı da bize göstermek amacıyla bu şekilde bir yola başvurmuşlar diye düşünüyorum. Ve gerçekten aslında etkileyici. Çünkü baskı yapıyorlar, korkutuyorlar, ev sahibini evden çıkarttırmaya çalışıyorlar. Kızlar hakkında olumsuz bir izlenim oluşturmaya çalışıyorlar mahallede. Mahalle bunlara kötü bakmaya başla- başlıyor. Daha doğrusu buna zorluyorlar. Yani yanlış bilgilerle öyle söyleyebiliriz. İşten attırıyorlar. Yani daha ne olabilir? Nüfuzlu insanlar oldukları için her alana sirayet ediyorlar. Neredeyse yaşam hakkı tanımıyorlar. Yani bir insanın hayatını mahvetmek de bu kadar kolay. Özellikle yani nüfuzlu birisinin başka birisi üzerine mahvetmesi kolay. Bir erkeğin bir kadının hayatını mahvetmesi daha da kolay. Yani zaten filmin içerisinde tanık oluyoruz böyle şeylere. Hani işte mesela böyle telefon yapıştırıp işte çıplak bir şekilde, yarı çıplak bir şekilde fotoğrafını koyuyorlar. Kızlardan bir tanesini işten attırıyorlar. Sosyal çevrelerinde kendilerine sıkıntı oluşturuyor. Ailelerine karşı yüzlerini mahcup edecek şekilde izlenimler sunuyorlar. Bir anda hayatlarını alt üst ediyorlar. Aslında bu daha kötü bir hadise. Onlar o toplumda tutunamıyorlar ve bağımsız ayakları üzerinde durmaya çalışan alelade kızlar gibi bir durum. Yani çok normal bir durum olması gerekirken e, bu olayın ardından uğraşılmaların bir erkek tarafından bir kızın üzerine gidilmesinin ne kadar vahim noktalara gidebileceğini biz aslında görmüş oluyoruz yani.
Burada iki unsur var. Bir erkek hegemonyasının hani er, toplumdaki kadın üzerine olan etkisini görüyoruz bence. İkincisi nüfuzlu bir kişinin normal insanlara karşı olan elindeki gücünü görüyoruz diye düşünüyorum. Bu anlatım itibariyle e, devam ederken şeye gireceğim. Ben Amitabh Bachchan'ın oyunculuğunu çok beğenirim. Özellikle onu belirteyim. Burada da yine çok güzel bir iş çıkartıyor kendisi. Olaya dahil olması benim için hani onu izlemek bir zevk açıkçası. Olaya dahiliyet süreci ve sonrasında yaşananlar gerçekten beni hani e, merakla izletecek şekilde gerçekleştiriyor. Bir de hani böyle filmlerdeki belki klişe bir hadise ama işte e, meslekten uzaklaşmış ya da işte böyle e, çok sağlam bir avukatın sonradan olaya dahil olması güzel bir böyle etki oluşturur. Bu filmde bence onu oluşturmuş.
Ya ben bu noktada sana katılamıyorum. <laughs> Biraz anime havası gibi hissettim ben bu emekli avukatın sonradan dahil olup işte müthiş bir bilgi havasıyla kızları koruma altına, kanatlar altına alması konusu bende çok iyi bir intiba uyandırmadı. Çok bilge ve derin bir avukatmış gibi yansıtılıp bunun derinliğini ya da bilgeliğini herhangi bir yerde gördüğümüzü çok hissetmedim. Yani bu şeyi yansıtmamış çok. Hani motivasyonunu falan en başta vermiyor mesela. Sonradan hani olaylar açığa çıktıkça em, o motivasyonu anlıyoruz. Ama bu kadar hani derin bir insanmış gibi yapıp da sonradan ne bileyim hani o derinliği hissetmemek, görmemek bana biraz eksikmiş gibi geldi.
Bu noktada ufak bir itirazım var sana abi. Şöyle, bence yani ben aslında biraz şey açısından düşünüyorum. Hint toplumunun mevcut yapısına göre baktığımızda bu tarz düşüncelere sahip olan bir kişi, bir erkek bulup bunu meslekini, mesleğini, mesleki kariyerini riske atma pahasına mahkemeye dile getirme cesaretini gösteren kişi olmak çok zor bence. Çünkü Hindistan'ın kast yapısı bunun çok keskin sınırlarla belirlenmiş olması, insanların günlük rutinlerinde ve dünyaya bakış açısındaki zihinsel sınırlarında bunun her noktaya bu şekilde şekillendirip temas ediyor olmasına rağmen bazı şeyleri değiştirebilecek kadar kendisi içsel bir dünyada fikirler üretip bunu toplumu değiştirmek adına, toplumdaki sorunları tespit etmek ve parmak göstermek adına bu şekilde ifade etme cesareti gösteren kişi Hint toplumu için bence zordu. O yüzden derinlik aslında biraz orada gibi geliyor bana. Hukuk bilgisi dışında, yani hukuki olarak bir davaya kazanmaktan ziyade insan olmak, bir tık daha medeni olmak için ne yapmamız gerekiyor sorusuna cevap aramaktı bence derin olan kısım.
Bu mahkeme aşamasını ben özellikle çok beğendiğimi belirteyim. Yani neden beğeniyorum? Hani farklı bir havada izliyoruz. Ya şöyle aslında normalde Hollywood filmlerinde çok karşılaşmış olduğumuz bir tiyatral hava var amenna. Çok, çok zorlama performanslar var. Zaten kendileri de söylüyorlar bu drama, drama neden bu tiyatro oldu iyice falan şeklinde karşılıklı atışmaları da var amenna. Ama zaten amaç o şekilde. Herkes kendi iddiasını kanıtlama derdinde olmuş olduğu bir ortam. Ve mahkemeyi de tabii ki sinematik atmosfere taşırken bu şekilde güzel piklerin olması lazım diye düşünüyorum. Bunu sadece Hollywood'da mı izleyeceğiz? İşte yani her yerde olan bir sistem değil bu Avrupa'sı sistem var mesela bizde hiç böyle işte objection meseleleri <laughs> falan yoktur. Çapraz sorgu falan bizim ülkemizde yoktur yani. Bu özellikle common law sistemi demiş olduğumuz hukuk sisteminin güzellikleri açıkçası sinemaya daha uygun bir şekilde herkes rol yapabiliyor. Hani sorularla yo- şey yapabiliyorsunuz, daha renk katabiliyorsunuz olayın içerisine, herkes tanık olarak çağırabiliyorsunuz falan. Değişik bir atmosferi var yani yapının zaten. Onu da filmin içerisinde iyi kullanmışlar. Zaten Hollywood kullanıyor bunu biliyoruz ama Bollywood'un da yani kullanması, Hint sinemasının da bu şekilde sunması, başarılı bir olması bunda benim hoşuma giden unsurlardan birisi açıkçası. Filmin gidişatı itibariyle aklımızda sorular oluyor. Onu da belirtmek istiyorum. Yani hani bu mesela nüfuzlu olan tarafın etkisi mahkemeye olacak mı? Çünkü o zamana kadar işte kolluk kuvvetlerinin olduğunu görüyoruz. Normal savcı, avukat tarafında, o iddia makamı tarafında ciddi bir şekilde desteğin bulunduğunu görüyoruz. E, gelen tanıklarından herkesin toplumun genel itibariyle kadınlara karşı olumsuz bir görüşünün olduğunu görüyoruz. Ama hakikat itibariyle yaklaşan, işte hukuk nazarıyla bakan ve kesin deliller arayan e, Amitabh Bachchan bunları ortaya çıkartıyor. Yani bunların her birisini ayrı ayrı konuşabiliriz ama mesela komşularının o kızları izlemesi, erkeklerin gelip gittiğini görüyorum demesi. E diyor hani gelip gidebilirler, bu normal bir durum. Peki para aldığını gördün mü? Sen içeride ne yaşandığını gördün mü? Yok. Bunlar mesela hani bir izlenim oluşturmanın aslında ne kadar zor olduğunu belirtiyor. Biz her şeyi, her ufak hadiseden kendimize bir pay çıkartıyoruz. Ha bu böyle olduysa o zaman bunlar böyledir denilen durumun aslında ne kadar yanlış olduğunu güzel bir şekilde anlatıyor. Filmde evet ilk başta bahsettik, metaforlar yok. Hani genel itibariyle mesajını bize çok net bir şekilde veriyor. Ama güzel bir şekilde anlatıyor bu meseleyi ve yani tabiri caizse bir eğitim gibi film. Hani bu meseleyi çok güzel bir şekilde aktarıyor. Belki e, insanları karşınıza alıp kadınlar değerlidir, onlar kendi başlarına işler yapmaya çalışırken destek olmak lazım, onları yaftalamamak lazım e, gibi hadiseleri anlatabilirsiniz. Toplum nezdindeki yerleriyle alakalı meseleleri söyleyebilirsiniz. Fakat bunun bu şekilde güzel bir sanatla aktarılıyor olması bence hoş bir durum ve e, oyunculuklarla da ki ben çok beğendim yani açıkçası. Güzel bir şekilde bezenmiş diye düşünüyorum filmi.
Şimdi abi burada dikkat çekmek istediğim bir nokta var. O da hayatın gerçekliğine dair olan hoş anlatım. Ee, öncelikli olarak insan tanımını ufaktan yaparsak şöyle bir durum var. Biz duygusal ve sosyal varlıklarız ve gün içerisinde binlerce kez karar vermemiz gerekiyor. Bu karar verme meselesi beyin için oldukça büyük bir enerji israfı olduğu için otomatik olarak hayat içerisinde bazı rutinler oluşturuyoruz. Ve bu rutinler ya da stereotipler de diyebiliriz. Temel kalıplarımız, bizim düşünce ö- e, liderlerimiz ya da topla uyma şeklinde meyledebileceğimiz bir sonuca ulaştırıyor bizi ve bu sayede biz olaya doğrudan karar vermek için işte muhakeme yeteneğimizi her defasında kullanma maliyetinden kaçınıyoruz ve anlık kararlar verip neticenin ne olduğunu çok fazla düşünmeden duygusal oluş, duvarın üzerinden bakıyoruz olaylara. Çünkü duygusal ve sosyal varlıklarız ve buradaki bu enerji maliyetinden kaçınmak oldukça zor. Ama işte medeni olmak, hukuku üstün kılmak tam olarak buradaki savaşta başlıyor. Buradaki mücadeleyle başlıyor ve aslında film başından sona kadar bunu anlatıyor bence. Çünkü ne kadar doğru ya da haklı olursanız olun, toplumun Bu noktadaki olaylara bakış açısına karar vermek için, hukuku üstün kılmak için aklını kullanması gerektiğini çok fazla gösteremediğimizde, duygusal yaklaştığımızda olaylara bakış açımız algılar üzerine olduğu için yanlış kararlara ulaşmak çok kolay oluyor. E, film bu hususta yani o mahkeme olayını canlandırdığı ve izleyiciyi de mahkemede bir sanık ya da mağdur konumuna oturtturduğu için bence oldukça başarılı bir anlatım tarzı kullanmış diyebilirim. Bir taraftan şey meselesi beni çok fazla etkiledi. Yani oradaki mağdur, mağduriyet yaşayan kişi olarak kendimi hayal ettim. İlla kadın olmak zorunda değil. Yani bir erkek olarak da maalesef nüfuzlu bir aileyle bir sorun yaşarsam ne olabilir sorusu kafamda canlandı. Ya bütün kurduğun düzen ve hayatını birkaç gün içerisinde yıkılabiliyor. Bu kadar güvensiz bir ortamda insan nasıl mutlu olabilir? Kendini nasıl gerçekleştirebilir? Nasıl hayallere sahip olabilir? Gibi bir soru ortaya çıktı. Bu beni çok tedirgin etti. Çünkü aynı şey bugün bu ülkede bizim başımıza da gelebilir yani. İlla bir şey yapmak zorunda değilsiniz maalesef. İşte bu durumda hukukun üstün kılmanın aslında ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha idrak etmiş oldum. Yani film bana bu duyguyu yaşattığı için de ben bir tık daha başarılı buldum diyebilirim.
Filmin gerçekçiliği de insanı zaten bu noktada etkiliyor. Evet, belki hani demiş olduğumuz gibi çok böyle sanatsal özellikleri var, abartı sahneleri var, işte ifadeler alınırken böyle karşılıklı yüklenmeler, çok ciddi bir şekilde öfke nöbetleri, farklı şeyler gözümüze çarpılıyor ama demiş olduğun gibi hayatın da çok içerisinden olan hadiseleri aktarıyor bize. Yani üç kızın hayatta kalma mücadelesini anlatıyor aslında ve gayet olağan bir şekilde takılmaya çalışmış oldukları arkadaşların kendilerine sui niyetle ki yaklaşıp akabinde olan bütün hayatlarının kötü bir yöne yönelmesini görüyoruz. Bu da toplum nezdinde gerçekten çok karşılaşılabilecek bir hadise dediğin gibi. İster istemez bizim toplumumuzda akrabalık bağlarıyla olsun, çevre itibariyle olsun, iş ortamı itibariyle olsun birbirine sıkı bağlarla bağlı olan bir yer. Avrupa gibi böyle individualist bir yapım yok. Bireyselci bir hadise yok. Toplumsal bir şekilde yaşıyoruz ve herkes herkesin ne yaptığını biliyor, ne olduğunu biliyor. Birlikte o etkileşimden etkileniyoruz yani. Filmde bize de dediğin gibi bu manada yansıyan unsurlar var ve kızların o şekildeki sıkıntısını gördüğümüz zaman e, aslında toplumun içerisinde bulunan hadise görüyoruz. Erkeklerin ön planda olması, mansplaining dediğimiz işte kadınları baskılamaları, sürekli kendileri haklı olmaları gibi hadiseleri güzel yansıtmış. Mesela şuna değinmek istiyorum. İşte normalde hani içki içmek, arkadaşlarıyla bir ortama gitmek. Hani bunları <laughs> normalleştirmek için demiyorum ama yani şey itibariyle herkes istediği gibi takılır. Ayrı mesele. Bunlar kötü hadiseler olarak değerlendirilir, değerlendirmez. Herkesin kendi hakkı var. Ama şöyle bir hadise var. Bunları erkek yaptığı zaman problem yok. Bir kız yaptığı zaman aa bu kötü yola düşmüş, kötü olmuş, bu işte her şeye açıktır şeklinde yargılanması meselesine çok güzel bir şekilde yanlış olduğunu film anlatmış diye düşünüyorum.
Ben bun, bununla alakalı olarak şey demek istiyorum. Filmin isminin pek çok anlam içerdiği. Film hani bazı harfleri hapishane e, korkulu gibi, o demir gibi yapmışlar. Ve pink yani kadına yapıştırılmış bir renk. Aslında kadın rengi gibi, kadının sevmesi gereken renk gibi hep böyle düşünürüz. Aslında o bile o anlamda çok güzel bir mesaj olmuş. Yani kadının toplum tarafından hapsedilmesi anlatımı itibariyle çok güzel bir isim seçimi, renk seçimi mi diyeyim artık. O anlamda güzel bir e, özet olmuş isim ve e, o afiş.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım olmadı. Güzel bir şekilde özetledik. Filmin mesajı net zaten. Ben bu filmi önermekteki amacım hani güzel bir dram olması, hoş bir konuya temas etmesi, seyir keyfi sunmasıydı. Genel itibariyle bu filmi advius'a sırasına ekleyen benim bu arada, anladığınız üzere. E, genel itibariyle tamamsak puanlamalara geçebiliriz.
Peki o zaman ufak tefek ben kapanış bilgilerini vereyim sizlerle. iki bin on altı yılı Hint yapımı Pink adlı filmi kırk yedi bin kişi I M D B'de oylamış ve demişler ki bu film bence sekiz nokta bir puan hak ediyor. Bununla birlikte Metascore puanı vermemiş eleştirmenler. Sadece izleyicilerin puanlamasına sunulmuş bir film. sekiz nokta bir alarak bence iyi bir sıra ve hak ettiğini, hak ettiğini düşündüğüme yakın bir puan alarak I M D B'de bulunuyor. Evet kıymetli abilerim, sizler ne diyorsunuz?
Genelde yine ben giriyorum sıralamada. Keklik Bey olmayınca <laughs> sıra bana geliyor. Direkt farklı bir isim hakikaten falan diyormuş. Şimdi filmi ben zaten genel itibariyle beğendiğimi söylemiştim. Bol- klasik Bollywood yapımlarından farklı bir tür. Drama, drama filmi zaten. Arasında merak etmeyin izleyicilerimiz, hani böyle klipler falan da yok açıkçası. Böyle dans klipleri, araya giren üç beş tane beş dakikalık müzik klipleri izlemek zorunda kalmıyorsunuz. Yani eğer öyle bir şeye karşı görüşünüz varsa. Filmin süresi yine nispeten uzun, iki saat, ama bence bu anlatmış olduğu konu itibariyle merakımız açısından falan bu seyir keyfini sürekli açık tutuyor. Çünkü e, bir gizem var ortada ve devam ediyor yargılama sürekli. Ben dediğim gibi mahkeme sahnelerinin atmosferini de beğendiğim için onlar beni de onlar da bağladı beni. Bunları hep beraber düşündüğüm zaman oyunculuklar ve oyuncuların kalitesiyle, filmografisiyle, akışın güzelliğiyle beraber beni etkilediğini söyleyeyim. Ben sekiz puan veriyorum.
Ben araya gireyim. Hep son veriyordum. Bu sefer şimdi vereyim. Ben filmin anlattığı şey itibariyle gerçekten çok önemli ve hassas bir konuya değindiğini, hatta vermesi gereken mesajı da açık açık vermesiyle doğru bir şey yaptığını düşünüyorum. Yani verdiği mesajın da arkasındayım kesinlikle. <laughs> Fakat e, ben filmden çok etkilendiğimi söyleyemeyeceğim. Hani elde müthiş bir konu var. Fakat çarpıcılığı vermek için biraz üst oyunculuklar, fazla epik müziklerle gerçekçilikten uzaklaştırdığını düşünüyorum filmin. Çok fazla epikleştirmeye ve çok fazla duygusallaştırmaya çalışmış. Bu da olaydaki çarpıcılığı ve gerçekçiliği biraz daha azaltmış kanısındayım. Bu açıdan film beni uzaklaştırdı. Yani bu kadar müthiş bir konu ve bu kadar güzel bir mesaj varken ortada bu konu beni biraz üzdü açıkçası. Hani Hint filmleri arasından sıyrılıyor kesinlikle. O konuya bir şey söyleyemem. Ama ben yakın hissetmiyorum filme. O yüzden altı buçuk puan veriyorum.
Evet, yani Gözlüklü Bey'e bu noktada katılamayacağım diyeceğim birkaç husus var ama çok uzatmak istemediğim için onları biz kendi aramızda konuşuruz diyerek sonrasını, bir kayıt sonrasına bırakıyorum. Ee, bununla birlikte filmi beğendiğim birkaç husus var. Bunları tekrar dile getireyim. Filmin başlanma meselesi oldukça hoşuma gitti. Olaya doğrudan, doğrudan dahil olmayıp olay sonrası yaşanan Olaylar zincirine dahil olmamız benim açımdan keyif veren bir hadiseydi. Bununla birlikte aslında genel olarak anlatımda şöyle bir mesele var. Boşluklu şekilde bir anlatım tercih etmiş yönetmen. Yani bir olay görüyorsunuz. Karakterin hemen daha öncesinde görmediğimiz başka bir karakterle geçirmiş olduğu ufak bir diyaloğu görüyorsunuz. Ve doğal olarak sizden şunu bekliyor. Aradaki boşluğu tamamlayarak buradaki anlamı sen ver. İzleyiciye böyle bir fırsat tanımış. Bu sebepten ötürü aslında herkesin kendi hayatındaki bir şeyleri bulup yerleştirip tecrübelerin doğrudan filmde duygusal olarak bağdaştırabileceği bir ortam sunduğuna inanıyorum. Bence hoş bir anlatımdı. Ben bu noktada keyif aldım. Şey kısmındaki performansı da sevdim. E, bu noktada Bıyıklı Bey'e katılıyorum. Yani e, hakim karşısındaki o Adalet Sarayı'nın ortamındaki o hikaye anlatım tarzını beğendim. E, bu tarz noktalarda beni kavrayan, yakalayan bir filmdi. Bir de şuna değinmek istiyorum hemen hızlıca. Daha öncesinde değinmedik. Şimdi toplumdaki algılarımızın, işte duygularımızın bilgiye erişim ve işleme noktasında biz hataya düşürdüğüne falan söyledik ama bizi korumakla mükellef olan kişiler sermaye sahipleri, nüfus sahiplerini koruyabiliyorlar. Bu noktada karar verici unsur ya da hizmet sunması gereken kurumlar aynı şekilde bu tarz bir yozlaşma içerisinde olabiliyorlar ve bu da toplumun zaten yarası olan konuları daha da derin hale getiriyor. Film bu noktada buna da değinmiş. Bu açıdan da oldukça iyi bir anlatım olduğunu söyleyebilirim. Nihayetinde vereceğim film sekiz puan. Şu an fark ettim.
Evet, ortalamamız yedi buçuk oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese selamlar <laughs> diliyorum, selametler diliyorum. Sanatta kalın diyorum.
O zaman pembe bir kapanış yapalım. Sanatseverler hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.